Cümleten selam aleyküm dostlar. O kadar eziyetini çektim. Keneler ısırdı. İncir yeme zamanı. Bahçedeyim. Şöyle bakayım güzel incirler varsa birkaç tane yiyip ondan sonra sizlere dünyadan gelişen haberleri, dünyadan Türkiye haberlerini hepinize anlatayım inşallah. Hah, şurada var. Saklanma, neredesin? Hey maşallah. Hop. Bir şunu alayım. Oo, maşallah maşallah maşallah. Şuraları çatlamış da. Bir de bunu alayım. Bir gün inşallah sevgili dostlar sizlerle beraber burada incir yemek nasip ve kısmet olur. Hakkınızı helal edin. Önce küçük küçük haberleri vereceğim, ardından uzun boyutlu haberlere geçeceğim. Uzun boyutlu haberler İran kuzeyinden, Kuzey Irak'tan gelen haberler. Ayrıca Suriye'de Fransa, Amerika, Rusya ve BAE'nin beraber yürüttüğü iş. Orada yeni bir devletçik. Cezire kantonu kurmaya çalışan, Türkiye'ye karşı birleşen tüm bu güçler, hepsini bu videoda işleyeceğim, sizlere anlatacağım ve aktaracağım sevgili dostlar. Makaron'dan inciler dökülmeye devam ediyor. Macron Türkiye'yi tehdit etmeye aklınca sürdürüyor. Ne yapıyor? Macron, Amerikan Başkanı Trump'ı arayaraktan Türkiye'yi karşımızdan al, Türkiye Doğu Akdeniz'de, Akdeniz'de, Ege Denizi'nde karşımıza dikilmeye devam etmesin. Bak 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 bak. Yoksa Türkiye'nin Akdeniz'deki düştüğü durumu herkes görecek. Allah Allah. Hangi duruma düşecekmişiz acaba? Ne yapacakmışsın Macron? Ama bizim sarı kafa Trump Macron'a öyle bir cevap verdi ki Macron herhalde böyle şaşırıp kalmıştır. Trump Macron'a verdiği cevapta uçak gemini Akdeniz'e gönderme, bunu bir daha düşün, vazgeç. Türklerle gerilimi arttırma dedi Trump. Trump Macron'u şaşırtmaya devam ediyor. Macron'la Trump arasındaki o güllük gülistanlık günler bitmişe benziyor. Bitti mi? Bitti bitti. Ama bir diğer taraftan Macron bitmiyor. Macron tehditlerini sürdürmeye devam ediyor. Yunanistan-Türkiye arasındaki gerilimde olası bir Türkiye-Yunanistan savaşında Fransa Yunanistan'ın yanında yer alacaktır iddiası Yunan basınında. Macron Avrupa Antlaşması'nın 42. maddesini işletecekmiş. Neymiş o? Herhangi bir Avrupa ülkesine bir düşman devlet savaş açarsa, saldırıya geçerse Avrupa Birliği o ülkeyi, dost ülkeyi savunmakla mükelleftir. Fransa bunu işletecekmiş.
Şimdi ortada karmaşık bir durum var. Fransa, Yunanistan bunu Avrupa Birliği Antlaşması'nın maddesini, 42. maddesini öngörerekten Türkiye'ye karşı beraber bir savaş başlatmayı düşünüyorlar. Bir diğer taraftan NATO. Fransa NATO üyesi, Yunanistan NATO üyesi, Türkiye NATO'nun en güçlü ülkelerinden biri. Şimdi üçü de NATO üyesi. Peki NATO'nun savaş antlaşması ne olacak? Herhangi bir ülkeye saldırı olursa diğer ülkeler o ülkeyi koruyacaktır. Ortada NATO diye bir şey kalmaz. Zaten Avrupa Birliği diye bir şey kalmıyor. NATO hiç kalmaz. Amerika buna izin vermemek için elinden gelen tüm çabayı sarf edecektir. Ama gidişat ve görünen o ki NATO, MATO, bum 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 ortalık toz duman olacak. Çin'den gelen bir haber. Çin devleti korona aşısını bulduğunu dünyaya duyurdu. Ve korona aşısını bulan doktorlara madalya taktı Çin Devlet Başkanı. Hani Çin kendi eliyle Wuhan'da bu virüsü üretti. Küreselcilerin Çin'de ürettiği bu koronavirüs evangelistlerin Amerika'sına karşıydı. Sizlere bunları anlatmıştım. Şimdi bu küreselci akıl Çin'de Wuhan'da denediği bu virüsü dünyaya yaydı. Wuhan'dan dışarıya tüm çıkışlar kapatıldı. Hepimiz izledik. Adamlar kamyon kamyon toprağa döktü. Tüm her taraf yolları kapattı. Askerler, polisler dikti. Wuhan'da testing yaptılar. Ardından Wuhan'da bulunan diğer ülkelerin vatandaşları apar topar kendi ülkelerine gittiler. Virüs tüm dünyaya yayıldı. Koptu, gitti. Ve Wuhan'da ne olduydu? Beach party olduydu. Plaj partileri olduydu. Kutluyorlardı iç içe. Sanki de hiç orada virüs çıkmamış gibi. Bugün çıkan haberde Çin Devlet Başkanı doktorlara koronavirüs aşısını bulduğundan dolayı ödülü, madalyayı taktı. Fotoğrafı yanda paylaşıyorum. Şimdi bu insan eliyle üretilen virüs test aşaması başarılı oldu. Çin istediğini elde etti. Dünyaya, esasen küreselciler istediğini elde etti. Dünyaya diz çöktürme adına bu virüsü yaydılar ve aşısını da Çin'de buldurttular. Buldurttular. Virüsü çıkaran virüsün aşısını da sahiptir. Şimdi bu aşıyı dünyaya sataraktan okkayla parayı kaldıracaklar. Bugün, yine bugün sevgili dostlar, Dünya Sağlık Örgütü'nden gelen açıklama. Zaten bu Dünya Sağlık Örgütü'nün başındaki adama acayip gıcığım. Ne yaptı açıklamada Dünya Sağlık Örgütü? Dünyada yeni pandemilere hazır olmalıyız. Bir bela, bir koronavirüs geçmeden esas hedefleri olan diğer virüsleri dünyaya yaymaya hazırlanıyor küreselciler. Evangelist Trump, küreselci Çin. Karşı karşıya arada olan bizler oluyor. Allah muhafaza. Filistin lideri Mahmud Abbas yaptığı toplantıda BAE'ye sağlam geçirmişti. Ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri Büyükelçisini de shooting Filistin'den şutlamıştı. Mahmud Abbas'a Körfez İşbirliği Arap ülkelerinden kınama geldi. Derhal özür dile denildi. Niçin? Çünkü Bin Zayed'i çok eleştirdin, BAE'ye çok yüklendin. Onlar bunu hak etmiyorlar. Özür dile Mahmud Abbas.
Mahmud Abbas hakikaten bayağı sağlam geçirdi sevgili dostlar. Özür mü bekliyorsun? Özrü göreceksin. Ayrıca İsrail'den Birleşik Arap Emirlikleri'ne bankacılar uçmaya başladı. Yanda fotoğrafı paylaşıyorum. İsrail'deki çeşitli bankaların yöneticileri Birleşik Arap Emirlikleri'ne giderekten yeni işbirliklerini görüşmek için masaya oturdular. İsrail ablukayı genişletiyor. Suud gözünü kapattı. Ben görmüyorum. Kulağını kapattı. Duymuyorum. Ağzını kapattı. Çıt yok. Birleşik Arap Emirlikleri en büyük ama en büyük korkusu kim? Türkiye. Kork. Korku iyidir. Ama biz sana geceleri kabusun olmaya geleceğiz. Bir gece ansızın. Libya Başkanı Mustafa Saraç dün İspanya Dışişleri Bakanı'yla görüştü. Ayrıca bitmedi. Libya'da görüşmeler devam ediyor. Libya'ya gelen Amerika'nın Ankara Türkiye Büyükelçisi Libya'da Trablus'ta Mustafa Saraç'la görüşmeler yürüttü. Görüşmelerin ana ekseni Sirte, Cufra ve petrol hilalinin kontrolü ve petrol satışının başlaması. Tabii ki kimin izniyle? Türkiye'nin izniyle. Diğer taraftan Rusya, Lavrov Efendi nereye gitti? Beklenen ziyareti gerçekleştirdi. Sizlere bundan 2 hafta 3 hafta önce duyurmuştum. Lavrov Kıbrıs Rum kesimini ziyaret etti. Ve orada yaptığı açıklamada adeta Kıbrıs Rumlarıyla dalga geçti. Dalga geçti diyorum çünkü Lavrov'un yaptığı açıklama aynen şu. Doğu Akdeniz'de gerilimin giderilmesi için Türkiye ile Kıbrıs Rumları arasında arabuluculuk yapmaya Rusya hazırdır dedi Lavrov, Rusya Dışişleri Bakanı. Dalga, dalganın büyüğü Akdeniz dalgası, Rus dalgası. Herhalde vodkalı gitti. Yunan çılgına döndü. Sirtakiler çılgına döndü sevgili dostlar. Niye? Yunanlar işgal ettikleri Limni adasında tatbikat yapacaklardı. Navtex yayınladılar ve beklenen karşı Navtex anında Türkiye'den geldi. Türkiye 12 adalar haricinde ilk defa Limni adasında da Navtex yayınladı. Yunanlara burada tatbikat yapamazsınız, burası askersizleştirilecek dedi. Yunan'ı bir daha askersizleştirme konusunda Türkiye uyardı. Türkiye sevgili dostlar dikkat edin, tüm adalarda Yunanlıları askersizleştirme bakımından uyarıyor. Lozan Antlaşması'nı, 1947 Paris Antlaşması'nın tüm antlaşmaları öne sürerekten Türkiye artık Yunanistan bu antlaşmalara uymuyor, bu antlaşmalar kadük oldu mesajı veriyor dünya kamuoyuna. Bu önemli, bu çok önemli. Alttan yavaş yavaş zemini hazırlıyoruz. Zemin ayarlanıyor. Önce böyle mesaj bombardımanıyla, uyarı bombardımanlarıyla dünyaya Yunan'ın yaptığı sahtekarlıkları, Yunan'ın yaptığı alevere dalavere işlerin mesajını verilecek ve akabinde vakti ve zamanı geldiğinde bam! Yunan'ın kafasına ineceğiz inşallah.
Arap basınından Libya haberleri sevgili dostlar. Mustafa Sarrac'ın geçtiğimiz günlerde Türkiye'ye yaptığı ziyarette ve bu ziyarette Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la yapılan saatler süren görüşme. Bu görüşmenin ardından Mustafa Sarrac'ın geri Libya'ya dönerekten attığı adımlar Arap kamuoyunda büyük ses getirdi. Araplar şunu söylüyor. Türkiye ve Mustafa Saraç, Libya, UMH antlaştı. Sirte Cufra operasyonu için Türkiye yeşil ışık yaktı. Operasyon başlayabilir. Önemli. Bu çok önemli ve çok kritik sevgili dostlar. Operasyon ya Sirte ekseninde başlar, ya Cufra ekseninde başlar, ya Fizan, hani Fransızların yoğun olduğu bölge Fizan ekseninde başlar ya da farklı bir adımlar noktasında operasyon başlatılır. Hani böyle çık geri çık operasyonu başlayabilir. Petrol Hilali bölgesi, Sirte'de bulunan Petrol Hilali bölgesinin mutlak suretle kurtarılması gerekiyor. Oranın bir an önce Hafter unsurlarından temizlenmesi ve oradaki petrolün ihracatının yapılması önemli. Ve bu ihracatın, Libya'nın petrol ihracatının önemli bir kısmı nereye başlayacak, nereye yapılacak? Bildiniz, Türkiye'ye. Türkiye'ye Libya'dan önemli oranda petrol ihracatı başlayacaktır. Bu Petrol Hilali operasyonu başladıktan sonra. Hani şunu da artı parantez söyleyeyim sevgili dostlar, ben size burada dünyada çıkan haberleri anlatıyorum ve aktarıyorum. Hani bu haberler iddia, gerçek, ortaya çıkar çıkmaz, bu Bilal Feza'nın sizlere uydurduğu bir durum değil. Ben sizlere dünya kamuoyunda görüşlerin, gazetelerin ne yazdığını, ne anlattığını, ne aktardığını sizlere burada özetle geçiyorum, aktarıyorum. Arada da kendi tahlillerimi ve analizlerimi sunuyorum. Devam. Şimdi Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı olan hamleleri var. Yunanistan'ın yanında Fransa'nın Türkiye'ye karşı olan hamleleri var. Rusya'nın var, Amerika'nın var. İtalyan basını öyle bir soru sordu ki ya İtalya ne yapıyor? İtalya nasıl bir adım atıyor? Merak. Merak ediyor İtalyan basını. İtalyan basının yazdığı haberlerin özeti aynen şu. Maalesef İtalyan yönetimlerinin satranç tahtasında Türkiye'ye karşı, Rusya'ya karşı, Amerika'ya karşı, Fransa'ya karşı attığı adımlar çok çok geri adımlar. Ne siyasi olarak, ne askeri olarak, ne strateji olarak İtalyan hükümeti hiçbir adım atamıyor, hiçbir şeyi beceremiyor diyor İtalyan basını. İlginç. Şimdi İtalyanlar bir öz eleştiri yapıyor ve eleştiriye şöyle devam ediyor. Eski Yugoslavya'nın Amerika, Ruslar ve Türkiye arasında bölünmesine izin verdik. Uzaktan böyle izledik. Hiçbir şey yapmadık. Eski Yugoslavya'nın bölünmesinde Rusları, Amerikalıları, Türkleri sadece izledik diyor İtalyanlar. Ayrıca İtalya bir zamanlar kendi kolonisi olan Libya'da da uzaktan baka kaldı. Libya'yı Türklere kaptırdı.
Kapmadık ulan, biz atalarımızın yurtlarına geri dönüyoruz. Aslında Türkiye bizi Libya'da satranç tahtasından attı diyor İtalyan basını. Peki İtalya'nın Türkiye ve Yunanistan arasındaki gerilimdeki payı nedir? Burada attığı adımlar nasıl? Türk donanması Ege adalarının diplerinde tatbikatlar yapıyor. Türkiye Navtex'ler yayınlıyor. Sadece bu değil. Türkiye sözde Yunanların olan sahada MEB alanında hidrokarbon arıyor, doğalgaz arıyor. Peki İtalya'nın orta ve uzun vadeli herhangi bir stratejisi var mı? Jeopolitik adımları var mı? Maalesef yok diyor İtalyanlar ve İtalyan basını, şu cümle çok önemli sevgili dostlar, aynen şöyle bitiriyor haberi. Amerika, Rusya, Çin ve Türkiye'nin gezegenin en büyük güçlerinin attıkları adımları İtalya sadece uzaktan seyrediyor diyor İtalya. Of. Bakın sevgili dostlar, bu cümle bile şu an Türkiye'nin hangi konumda olduğunu açık ve net İtalyanların gözünden ortaya koyuyor. Tekrardan söylüyorum. Amerika, Rusya, Çin ve Türkiye gezegenin en büyük güçlerinin attığı adımları İtalya sadece uzaktan izliyor diyor İtalyan basını. Elhamdülillah. Ben sadece buna elhamdülillah derim. Yeter mi? Yetmez. En büyük olana kadar durmadan askerimizle, bilim adamlarımızla, işçimizle, emekçimizle, millet olarak dört bir koldan çalışaraktan vatanımızı ileriye, daha ileriye taşımak için durdurak bilmeden çalışmaya devam etmeliyiz ve devam ediyoruz inşallah. Arap basınından Türkiye'yi ilgilendiren çok önemli bir haberi burada sizlere anlatmak istiyorum sevgili dostlar. Özerk Cezire bölgesi için hazırlıklar son sürat devam ediyor. Burası YPG, PYD'nin elinde bulunan Suriye'deki Haseke ve civarı içeren bölge. Suriye'de YPG, PYD'nin elinde bulunan bölgeler sevgili dostlar Amerika, Rusya ve Fransa öncülüğünde arkadan destekleyenler Birleşik Arap Emirlikleri, Suud, Mısır, Haseke bölgesinde özerk Cezire devleti kurmaya çalışıyorlar. Adı da Cezire. Şimdi bunlar akılları sıra Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak istiyorlar. Türkiye'yi Libya'da oyalıyoruz. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Ege'de işte Yunan'la, Ermenilerle, Libya'da Hafter'le oyalıyoruz. Biz Suriye'de hedefimizden vazgeçmedik diyor Amerika, Rusya ve Fransa. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Macron ne yapmıştı? Irak'a gitmişti ve Irak'ın kuzeyine gitmişti. Amerika zaten devamlı orada, Rusya zaten orada. Hatta geçtiğimiz günlerde Rusya ne yapmıştı? Bu PYD-YPG kantonunda bulunan bölgelerden temsilciler alaraktan görüşmeler yapmıştı. Amerika'da petrol antlaşması yaparaktan devletçi ekonomik olarak desteklemek istiyor. Bir hazırlıklar ve bu hazırlıkların da karşı hazırlıklarını Türkiye yapmıyor mu? Türkiye Yapmıyor mu? Sevgili dostlar, orası bizim gözü kapalı adım attığımız, gözü kapalı her yeri nokta nokta karış karış bildiğimiz yerler. Bizden habersiz, MİT'ten habersiz orada bırakın kuş, sivrisinek dahi uçamaz. Uçamaz. Peki ne yaptık? Onların, Amerika'nın, Rus'un, Fransız'ın, BAE'nin, Suud'un hazırlık yaptığı yerde Türkiye hiç hazırlık yapmasa olur mu? Kuzey Irak'tan boş yere Barzani apar topar Türkiye'ye gelmediydi. Geldi ve görüşmeler üst düzey sürdürüldü. Barzaniler yaptığı açıklamada Türkiye'siz bölgede adım atamayız, Türkiye ile işbirliğini sürdürmeye devam ederiz. Bunu ne Amerika ne Rusya ne Fransa engeller dedi. Engelleyemezler çünkü bölge Süleymaniye, Erbil, Kerkük, Musul, Türkmen kardeşlerimiz, Türk kardeşlerimiz hazır ol da bekliyor. Barzani hali hazırda YPG, PYD, PKK üçlüsünü zaten istemiyor. Hatta PKK'nın üst düzey yöneticisi Barzanileri tehdit etmişti. Bir zaman gelir ki Kürtler kendi arasında savaşmaya başlar demişti. Bu YPG, PYD, PKK artık hangi alfabe ise. Ve Türkiye Kuzey Irak'ta attığı adımlar devam ediyor. Bölgeye yerleşe yerleşe ilerliyoruz. Kuzey Irak'ta üs kurmadığımız alan yer kalmadı. Daha da ilerliyoruz, ilerleyeceğiz Allah'ın izniyle. Ve Barzani Türkiye ile beraber Irak'tan Suriye'ye doğru bir operasyon başlatabilir. Size sadece böyle söyleyeyim. Ve bu başlatılacak operasyon bölgesi de çok ama çok ince ve önemli. Nedir? Cezire Devletçi, özel Cezire Devleti kurmaya çalışan Amerika, Rusya, Fransa'nın başını çektiği yere bir operasyon başlayabilir. Haseke bölgesi diyelim, Sincar diyelim, diyelim ve bekleyelim. Macron Irak'a, Suriye'ye, BAE'ye, Mısır'a, Halter'e desteğini arttıracakmış. Türkiye'ye karşı işbirliklerini çoğaltacakmış. Peh, peh, peh. Vay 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 vay. Macron'a bak sen. Macron hem küçük hem atarlı. <laughs> Ulan Paris'inizden korksak sizlere dansı yasaklattırmazdık. Yasaklattırdık mı? Yasaklattırdık. Hem de o senelerce. 3 kutlu hedef inşallah. 2023'te yarı kurtuluş. 2053'te Türk Devleti'nin tekrardan imparatorluk olması. Ve 2071 hedefimizde olan ve hedefimize inşallah ulaşacağımız olan Kızıl Elma'ya ulaşma 2071 inşallah. Doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde kim var yok korkmuyoruz, korkmayacağız. Korkmadan bildiğimiz yolda ilerlemeye devam edeceğiz inşallah. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.